Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Made Flux. Bugün
Ben de osuran.
Ekibi tekrardan topladım arkadaşlar. Ekibin parasını ödeyebildim sonunda.
Oğlum bu ne?
Ekibin parasını ödedim.
Mouse'u niye kullanamıyorum oğlum?
Ben de mouse'u kullanamıyorum.
Harbi oğlum, ben de kullanıyorum. Güncellemeden sonra kalkmış galiba.
Bu ne amına koyayım, çok saçma. Ben araba seçemedim oğlum.
Yo, ben kullanıyorum.
Kanka <laughs> araba seçemedim.
Aga ben beyler ciddi bir araba mı alayım yoksa denemek için ya denemek için alıyorum.
Mouse'u niye Araba seçemedim ben. Uber
Kanka ben şeylerden denedim. Şeylerden yaptım. Şu şey var ya. Neydi onun adı? Tuşlardan yaptım. Yön tuşlarıyla yaptım.
Domaldo olmuş. Domaldo palyaço olmuş ama.
Aha, Uder mi? Ander mi? Ondan alan kim? Görkem aynı araba Görkem.
Ya, kanka of.
Beyler şu zincirleri vurun, boost geliyor. Haberiniz olsun.
Grand Vision mı?
Meğer ben turbo başladım.
Rengi bile aynı oğlum.
Ya yavşak mısın sen?
Turbo başladım ez.
Çağrı ona bir çarpsana.
Neye? Yo.
Nikuis yapma. Ayıp etme.
Onlar hız veriyor beyler, onlar hız veriyor.
Al kanka al.
Durmuyor.
Al kanka al, çarparsan olacağı bu.
Kanka hız veriyor onlar, hız hız.
Harbi oğlum hız veriyor onlar.
Hız alacağım. Ne yapacaksınız?
Ha bunu yapacağız bak.
Ya kanka niye yağmurları taştın? Araba durmuyor ya. Senin
Ananın. Çağrı!
<laughs> Ne oluyor?
<laughs>
Kukus. Lan
Fikus yargı.
oğlum yaşıyor amına koyayım.
Tamam tamam.
Yaşıyor.
Fikus yargı.
Kıyız salak mısın sen?
Kanka bak Kukus bana vurdu, bir anda arkama geçti.
Ya gel gel. Efe gel, ben sağdan gideyim sen soldan. Çağrı nereden giderse onu şey yapak.
Bak ananı satayım.
Aga ben şeylik
Ha.
Oğlum bunlar patlıyor ama öldürmüyor.
yapmayacağım. Ben şeylik yapmayacağım.
He orada ben gidiyorum.
Çağrı vurmadım seni.
Ya kanka Domaldos Kiktos ananı sikeyim. Ulan oğlum ben haritanın üstüne çıktım.
Sen hala bana üstüne çıktı. Lan limuzin.
Ay ananı ya.
Duramıyorum.
Limonzin.
Kanka bunlar patlatıyor da öldürmüyor ki.
<laughs>
Ya beyler Görkem'e baksana, tryhard oynuyor ya yavşak. Sadık Çağrı.
<coughs> Hayır oğlum ben arkandayım oğlum.
Sadık kim oğlum mal.
Ben limuzinim.
Ay! Oy! Çağrı!
<laughs>
Çağrı!
Ben de yaptım aynı şeyi.
Quiz mi?
O iyi diye bağırma.
Ya düştüm.
Ananı
Al Quiz bana çarparsan olacağı bu.
Lan Görkem sen ne yaptın? Tamam tamam ben.
Araba dik aynı.
Abi bu ne, ben drift tutuyorum.
Tokyo Drift.
Ya git.
Quiz bana çarpmadan git, anlaşalım.
Oğlum drift haritası mı açtınız?
Tamam anlaştık. En sağda arayın.
Efe drift haritası mı kanka bu? Niye yağmur yağıyor amına koyayım ya?
Görkem! Ben bir şey yapmadım Görkem.
Kanka niye yağmur yağıyor? Niye?
Ya ne bileyim ben. Görkem ben bir şey yapmadım.
Drift haritası olmuş.
Sen zincire vurdun düştün.
Ya Efe bu.
Efe rüzgar versene kanka o kamyonda.
Vereyim kanka.
Merhaba ben.
Hayır hayır hayır.
Babi ya tap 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 tap.
<laughs> Efe o ne lan öyle? <laughs>
Komik bir piç,
Bari
Komik
aşağı atarım bak.
do.
mi yavrum?
Hayır hayır.
Aşağı atarım, komik mi?
Ya anasını siktiğimin çocuğu ya.
Hıyar. Ya Domaldo sen yavşağı tekisin biliyor musun?
Kerem gel anlaşalım ilk de sonra.
Kanka SH Ali çok küfür ediyoruz kanka şu an. Bence kardeşim gel.
La hayır! Domaldos! Domaldos!
Ya kanka.
Domaldos sen piçin tekisin var ya, senin annen yok.
Kanka adam tryhard'a bağlamış, bana sövüyor orospu çocuğu.
Annen yok senin.
Ez Domaldos ez Domaldos.
Kanka adam bizi öldürmek için FF atıyor piç.
FF ne amına koyayım, Valorant mı?
F atıyor, F.
Efendim ne alaka
F atıyor işte, F.
Ya harbi oğlum.
oğlum?
Baksana yavşağın teki ananı.
Oo!
Ya komik mi? Geri zekalı mal.
Bir siktir git.
Yandı adam, patladı.
Hiko'yu siktir git.
Hadi hadi hadi.
Hiko'yu siktir git.
Lütfen düzgün düşeyim.
Lan!
Okey düzgün düştüm.
Oğlum nasıl siktir git olmadın ya?
Hadi gel.
Hiko'yu siktir git.
Mamaf yakalayacağım seni.
Ezbay.
Siktir git! <laughs>
Mamaf yakalayacağım seni. Tamam.
Domaldo.
Aa, seni.
Domaldo.
Hikmet sen oradan ben buradan.
Önümüzden iki tane kamyon geliyor Domaldo.
Hikmet sen oradan ben buradan.
Ananı.
Hikmet sen oradan ben buradan.
Beyler ben sizi geçirmem söyleyeyim.
Thomas devam et, tanklıyorum seni arkadan.
Lan!
Harbi harbi devam et. Abi bana iki çay. Lan ne yaptı Çağ Sadık, beni yamulttun. Vallahi çıkmam buradan, kalırız bak.
Seni yamuk.
Koşuyorum aga, koşuyorum aga. Hikus, hukus geliyorum hukus.
Ya Sadık.
Hukus.
Sıçtık Sadık.
Aha aha. Lan Sadık geç geç.
Sadık adam gidiyor Sadık.
Sadık geç.
Geçtim.
Aa.
Helal lan. Lan patlamış. Domaldos Kiktos.
Hayır.
Beyler adam gibi oynayın, değişin ya.
Ölmedim.
Dur dur hayır. Hayır. Gidiyor.
<laughs> Gitmesin.
<laughs> Domaldı.
Aa!
Ya mal.
Ya Görkem ya.
Kanka ya.
Ben ne yaptım oğlum?
Maması geçirdi.
Görkem kim oğlum?
Maması geçirdi.
Beyler benim...
Görkem'i geçirdiniz ya. Hiko'yu sen yanına sıçtık.
Aa Çağrı göremedim.
Hiko'yu sen yanına
Çağrı içimde kal, içimde.
Ben
sıçtık bak.
Çağrı içimde kal.
geçmedim ki.
Aptal. <laughs> Salak şizofren mal manyak dehşet.
Bu ne kanka, drift atıyorum ben ya.
Neşet Ertaş.
Lan ne oluyor bu? Or diye bir ses geldi.
<laughs>
Biri çıldırdı.
Neşet Ertaş.
Bariba dam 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 dam.
Beyler karşıma geçmeyin yoksa size Neşet Ertaş yaparım.
Domaldos anne ya aptal geri zekalı mal. Ben
Neşet Ertaş.
<laughs> Çağrı ne yapıyorsun? Düşme.
Neşet Ertaş. Neşet Ertaş.
Yapma Çağrı.
Neşet Ertaş. Neşet Ertaş. Neşet Ertaş.
Çağrı yapma.
Neşet Ertaş.
Anneni.
Aa düz durdum lan. Hikuis beni bottle bottle flip yaptı.
Neşet Ertaş. Neşet Ertaş. Neşet Ertaş.
Ne diyorsun lan sen Neşet Ertaş?
La sus artık Neşet
Neşet Ertaş.
Yarra.
Ertaş ne alaka, komik mi piç?
Neşet Ertaş. Evet Neşet Ertaş.
İzin verirseniz ceketimi çıkartabilir miyim?
Ceketimi çıkarabilir miyim?
Çağrı mal mısın kanka, bitirdin F atıyorsun ya.
Hayır. Goblin köylü seni. Ha birinciyim.
Aptal.
Damaldos Kiktos geçti yaptı.
Kanka adam bitiriyor, F atıyor, geri dönüyor ya.
Beyler Batmobile'le nasıl hızlanıyorduk lan?
X, X, X
Efe öldü.
Beyler adamı
X mi?
ya da E, E, E kanka
niye geçirdiniz ya?
Arkadaş kalmamız X var.
E, E.
Oh, hayır.
E'ye bas.
İkiz ben mi geçebilir miyim?
Lan am.
<laughs>
No!
İkiz.
Return to me.
İzin verirseniz ceketimi çıkartabilir miyim İkiz?
No.
Hayır çıkartamazsın dostum.
Hayır çıkartmaz yarram ye. Neşet Ertaş'a demedim bu arada.
Kanka Domallı'ya oyun mu titriyorsunuz ya?
Hepsini aga hak ediyor.
Harbi oğlum adam hak ediyor.
Ya bokumu hak ediyor.
Hak ediyorum aga, hayatımda hiç win almadım, hep videona
Adam
Hak ediyor.
çıkıyor senin.
haklı ya. Harbi adam hayatında win
Hak ediyor.
Hikuis bak anlaşmamız vardı,
almamış ondan verim.
Bana ne?
çarpmıyorum sana.
Almadıysa bana ne?
Ananın ama.
Hikuis ne yapıyorsun?
Bak
Hikuis çekil, ne yapıyorsun?
Oh oh.
Ayıp ediyorum bak.
Görkem çık!
Gel gel anne. Görkem değil o, ben anneni sikeyim ayrıca.
<laughs> Hayır! Olmaz.
Immortal.
Şimdi oğlum bunun mavi de sarı oldu amına koyayım.
Tamam sorun
Aga ben kavurma oldum ya.
<laughs> Aa kavurma.
<laughs>
Kavurma. Kavurmaya kavurmalığını göstereceğiz usta.
Ya mama bana vurmadı. Ben Domaldos Kiktos'a düşmanım.
Kanka harbi vurmak isteseydim orada EM de vardı, basardım.
Domaldos değil de kavurma olduğun her saniye
E'm yoktu da neyse.
bitti.
Vardı, EM vardı kanka, EM vardı.
Hikuis mal mısın oğlum?
Kavurma olduğun her saniye.
Ya bakıyorsun ya adam tekrardan doğdu.
Anlat.
Kırmızı traktör. Baba bro.
Ya keşke açsaydın GTA'yı biliyor musun? Tövbe estağfurullah.
Çağrı senin kafanda niye şemsiye var lan?
Bana vuruyor adam ya.
Efe o nasıl bağırış lan? Tövbe estağfurullah.
Aa sen
Harbi Allah'a vuruyor.
Domallos gel beraber gidelim Domal.
de kavurdun.
Sen kavurmasın oğlum, sen kırmızısın, ben değilim.
Oğlum bu ne?
Hayır asıl kavurma beyaz.
Evin arabanın içine giriyor yağlı.
Hayır, hayır oğlum, kavurmadaki yağ oldum ben. Sen direkt kavurmasın.
Kavurma yeşil kanka.
Hayır oğlum, kavurma kırmızıydı.
Ya
Onu da hatırlamayacak kadar olamaz.
Beyler bu yıllık domates.
kavurma kırmızı değil oğlum. Kesmeden önce kırmızı. Pişirdikten sonra siyah oluyor.
Hı.
Aa dönüştük lan saat. <laughs>
Pişince siyah mı oluyor?
Sağ tık mı? Pişince
Saat.
Yo bizim kıpkırmızı oluyor
kahverengi
Ananı ne oluyor?
kanka. Çok renk.
Beyler biz ikinci şeye geçtik Mamaf'la.
Yo lan, ikinci
mobil geldi bana. Ben
Oy hıza bak lan, çok hızlı geldi nedense.
lapa geçmedik ki.
diyeceğim bu arada ben.
Al sana çok hızlı Hadi görüşürüz.
Ne böyle tomat?
Beyler su sıkmamı isteyen var mı beyler?
Efe!
Beyler su sıkmamı isteyen var mı?
Masa başı çalışamam eleman.
Böyle tomat.
Kanka nasıl sıkıyor suyu?
Masa başı çalışamam, ele başı deyince sıkılıyor otomatik.
Ama 200 beni 700 düşürdü.
Masa başı çalışamam eleman benim.
Ben bir şey demedim. Adam çıktı.
Ama
Full takım diyelim.
oğlum adam yamuldu kanka, tekerleği yamuldu. Lan şey ne oldu?
Ba ba İkiz ne haber kanka?
Oğlum Çağrı şeyin tekerleğin nerede?
Lan!
Anagama beyler.
Lan Görkem niye konuşmuyor aga?
Oy.
Gör.
Oy.
Ah be Görkem aşağı düştü.
İki sen de git kardeşim.
Çağrı uç!
Hop hop, bir dakika bir dakika, clutch.
Oğlum adamın yavaş yavaş giden ot arabası yüzünden.
Hadi Çağrı. Hadi Çağrı çekiyorum video. Çağrı yapacağın işe sokayım.
Ya,
Videoda gösteriyordum.
Dur dur dur. Kurtardım kanka. Efe seni çok pis trolleyeceğim.
Eşek. Eşek geliyorum, kaç. Eşek.
Başı çalışamam.
Oh,
Görkem vur.
oh.
Eyvallah.
Aha ben de uçtum, ben de uçtum.
Benim.
<coughs>
<laughs>
Aa, Mamaf limuzinle düştü.
Mama limuzine düştüyse birinciyim ben.
Sadık yapma, Çağrı yapma.
Yo yapacağım Mama.
Aha. Böyle tomat.
Kanka ben seni bırakmıştım ama ya.
Ya oha!
Ben boylet.
Bak.
Kanka boylet.
Mamaf uçtu aga.
Böyle. Masa başı çalışamam ele başı böyle. İtalyan mafya gibi full takım böyle.
Shadow AFK beyler.
Mama da uçtu. <laughs>
<laughs> Ya
Ben AFK beyler.
Ya kanka.
Masa başı
Ben de.
yaklaşma lan bana.
amele başı benim. Masa başı çalışamam ele başı benim.
Uçarsın böyle ha.
İtalyan mafya gibi full takım dedim.
Tok otomobilim yerli ve milli
Player left mi?
Ya
direksiyonda.
Aha interneti çöktü.
Shadow ne kuduruksun ya.
Yok kanka kendi çıkmadı. Ananı.
Kanka videonun başlangıcı Shadow kuduruk Osman.
Lan.
Hayır kanka kendi isteğiyle çıkmadı ki adam. İnterneti gitti.
Lan oğlum.
Ha.
Ya kanka herkes trolleyince internetim gidiyor benim. Böyle ya kanka ben tek başıma mı oynayacağım şimdi ya?
Evet.
Masa başı çalışamam ele başı Osman.
Of.
Neler karşıma gelmeyin. Karşıma gelme. Adamım olsan da tırtı. Tırtı.
Çoban çok.
Erbe.
Çoban.
Adamın olsan da Erdem. Erdem.
Ver ben lol gidiyorum hadi.
Kanka ne lol gidiyorum ya.
Ya kanka hemen de kudurma ya. Ne lolü.
Ya kanka hemen de.
Oho iki Bartali Osman.
<laughs> Oğlum niye Doblo şoförü gibi söyledin? Hemen de oldu.
Efe şimdi nasıl geri gireceğim?
Kanka geri giremiyorsun diye biliyor.
Kanka vurma, çekil.
Ananı ben aşağı düştüm.
Masa başı çalışamam ele başı benim.
Evet, DNF olurum. Benim.
Kanka oyundan atsaydı girebilirdin ama şu an giremezsin galiba.
İtalyan
Demesi.
Oğlum oyundan attı zaten mal.
Maçtan bir çıktın mı direkt?
Evet.
İtalyan olmasa gibi bu takım benim.
Tamam, home'dan istek atacağız, geri giriyorsun diye biliyorum.
<chuckles>
Request
Oha lan ne oluyor?
has bana boltu santu.
Ya Hikuis iyi misin ya?
Ifi banto kiti tanto tuti.
Request diyor, Santu diyor, Santu.
<laughs>
Santu mantu.
I go you should go progress will automatically save diyor.
Samet mi?
Ya kanka ben sizi izliyorum ya.
Kanka yükümüzün amacı huyunuzu dedirtmek ama.
Olmaz mı ya?
Kürt Samet. Lan yürüsene.
Maalesef.
Okey, Hasaki soruyor. Getir.
Yürü Domaldos. Götün bok kokuyor. Çimento kokuyor.
Ya sus oğlum, masa başı çalışırsın, elebaşı da sen değilsin kanka.
Ya kanka beni spectate atıyor ya. Ben spectate attı.
Aga sardı bu arada.
Sarmadı kanka ben.
Özlemiş.
Sardı. Harbi özlemişiz.
Yapma Hikuis.
Oğlum adamın modifiye ettiği arabaya bak.
İtalyan olmasa gibi full takım benim.
Ya kanka ben izliyorum ya.
Kanka Görkem'in yeni geldiği şey biz ikinci roundda geliyoruz.
Ya.
Oğlum Görkem asıl birinciydi.
Kanka
Sen birinci değilken o adam birinciydi.
sizin dönüştüğünüz araba yüzünden ben birinci olamadım.
Aga be. Masa başı çalışırım, elebaşı da benim aga.
O yavaş giden pezevenk araba yüzünden.
Sadık senin ananın anan yok senin.
Bak
Yo var.
Mal Efe ya.
yine anlaşmamız vardı.
Yok. Aga anlaşma falan yapacaksanız oynamayın oyunu.
He aynen anlaşmamız vardı aynen. Batmobile'ken vuruyor.
Harbi Kerem
Kesinlikle
Kavurmayken.
sen de ha.
kavurmadık yani.
Namaf sen kaçıncısın?
Ben ikinciyim şu an.
Bu Domaldos sen kaçıncısın?
O birinci galiba.
Domaldos sen kaçıncısın?
Aa! Bir. İki olacağım birazdan.
Ya kanka ben de gelmek istiyorum.
Vermeyeceğim.
Kanka ya ben istiyorum.
Kış çekil.
Hadi görüşürüz.
Ananı. Yes be, bana vurmadı be. Masa başı çalışamam ele başı benim.
Al. Al boylit gördün değil mi? Al.
Kanka sana vurdu.
Aa bu birinciliğe girdim.
Bana vuramadı.
Ama birinciliğe girdi.
Oğlum sen görüyor musun?
Götüme girdi.
He?
Adam sürekli bokunu yiyor.
Ha? Ha? Görmüyor.
Ne yapıyorsun lan şerefsiz? Bana vurmaya çalışıyor.
Annenin ananı yapıyorum.
O sarı şeylere girince E'nin tekrardan yükleniyor.
Abi bir salsana.
Sağ salmayacağım.
Bas E bas E bas. Ele başı İtalyan, ele başı benim.
Al kanka.
Kanka bu hareket bile etmiyor. Alttan giren araba olmazsa.
Aha sıçtık Domaldos Titos. Aa dokunmadı bana. Mantıklı hareket yaptı bu arada.
Şimdi zorlanacak.
Bana dokunsaydı aşağı düşebilirdi.
Kanka o zorlanacak, o zorlanacak.
Ben de düşerdim.
Giremeyecek. Hayır oğlum bu arada Batmobile çok pis counterlıyor o aracı.
Hayır. Hayır.
Evet. Evet, var ya.
Hayır. Dönmüyor, dönmüyor.
Evet, araba sürmeyi bilmiyor.
Kanka dönmüyor. Domaldo'dan kaçıyordum ben.
Oy kanka Poylit adamlık yaptı. Sadece sana yapmadı.
Hayır.
<laughs>
Sen nasıl doğduğun gibi dokunulmaz olmadan şey oluyor?
Masa başı. Kanka ne bileyim ben ya.
Dokunulmaz olman gerekmiyor mu bir süre?
Görkem onu düşürmen lazım.
Evet.
Kanka düşürme lütfen Görkem.
Ha bu arabayla götüne.
İlk winimi alacağım.
Görkem video için Görkem.
Görkem ilk winimi alacağım. Vallahi ilk win.
Görkem video için.
Bu arabaya nasıl düşürürüz Efe?
Hadi git bakalım.
Ya yapma kanka, ilk winimi alacağım. Win sal.
Yok.
Kanka ilk winimi alacağım diyorum.
Akkulis mi öldürürüz?
Bas. Bas.
Kanka ilk winimi alacağım diyorum ya.
Oha 200 uzadı lan beni.
Bas. Domaldos.
Kanka bana çarpma, bana çarpma lütfen. İlk winimi alacağım, ilk winimi alacağım.
Ha, kimseye çarpmadı.
Bak ikinize de çarptım.
Hasan abi. Hayır. Oh.
E kanka ilk alacağım yemin ederim sal ya.
Ya sokarım ilk winine.
Gör ya Hikuis çarp şuna, beyaz traktörü çarp Hikuis.
Boylut yetişiyor arkadan, çarpacak sizi.
Ay! Sağdan çarptı. Easy win boy.
Kanka ilk birinciliğimi alacağım diyorum. Ben alt F4'ü bastım çıkıyorum. Kanka.
Vallahi videoyu da paylaşırım, umurumda olmaz. Videoyu da paylaşırım vallahi.
Bana ne kanka paylaş.
Oy! Gol!
Aptal ya.
Gol!
Kanka ilk winimi alacağım diyorum ya.
Gol! Gol!
Amına kodumun evladı ya.
Ya gol!
İlk winim diyorum ya.
Harbi ya.
Masa başı çalışamam, elebaşı benim.
Sen neden diyorsan ben de o yüzden diyorum.
Amına kodum.
Masa başı çalışamam, elebaşı benim.
Tamam mı?
Ben bastım alt F4'ü kanka.
Ya Donaldo hadi gir ya.
Paylaşacağım oğlum.
Yok kanka ya.
Ya kanka.
Oğlum ikinci oluyor en azından para kazan.
Harbi kanka salak mı ne ya? İlk winimi alacağım diyor.
Annen salak ya.
Kes.
İlk winimi alacaktım oğlum. Ya Hikuis'e salmışsınız.
Git sonra al.
Bana niye salmıyorsun?
Arkadaşlar Sadık ağladı çıktı. Videonun başlığı Sadık'ı kudurttuk. Görkem'i yapmıştım.
Annen ağladı. Orospu dişsiz.
<laughs>
Kıllı orospu çocuğu. Velinin ayaklarından kıllı.
Görkem kudurtayım da başlığı.
Arkadaşlar nasıl kudurdum? Bye.
Ya kanka adamın
Boş
Görkem'e de yapmıştım.
videosu için. Ya adamın videosu için sese giriyoruz.
Görkem'e de yapmıştım, Çağrı'ya da.
Adam dediği şeye bak ya.
Kanka ne sese giriyoruz?
Harbi oğlum ya.
Bir birincilik salmadım. Emeğimle kazandım diye şey yapıyorsun.
Harbi oğlum ya.
Ya yarrak yemeğinle kazandın. Adamlar bana çarpıyor, sana çarpmıyor.
Evet. Ya gerizekalı bana çarpmaya uğraşıyordu ki. Gitti sana çarptı.
Ya yarrak sana çarpmıyor uğraşıyordu yalancı.
Aptallık yaptı. Evet bana çarpmaya uğraşıyordu.
Ya full bana çarptılar o maç başı.
Bana da çarptılar.
Yarrak çarptılar.
Oyunda ben olsaydım var ya.
Çarptılar.
O oyunda ben olsaydım Efe birinci olurdu.
Ya beyler face to face zaten bu oğlum. İsteyen istediğine çarpar.
Ya kanka boş konuşuyor şu an. İlk winimi alacağım diyoruz ya.
Oğlum oyun lan oyun. Oyun bu. Ha.
Baksana sesten bile çıktı aptal. Arkadaşlar Sadık kudurttuk videosu.
Harbi ya.
Başlık da bu. Sadık kudurdu.
Sadık bir tık.
Görkem'e yapmıştım, Sadık'a da yapıyorum.
Bana yaptığınız daha kötüydü ama.
Aptal ya.
Bu adam finale geldi.
Ben gitmişim emeğimle kazanmışım anasını satayım.
Siz beni.
Ha ikinci olmuşsun ha sonuncu. Ne sonuncusu?
Ben emeğimle kazanmışım, ilk winim diyor ya aptal. Instagram'a atarken de öyle yapacağım.
Hey, ne emeği kanka ya? 200 geldi sana çarpmadı, adama çarp.
Kanka bana Hikayis bana çarpmaya uğraşmıyor muydun?
Ama ben rastgele çarptım.
Kanka dümdüz geldin işte, ben de sola kaçtım, sana vurdu. Sen Domallo'ya vurdun.
Ya ne sola kaçması oğlum?
Lan Domallo'ya kaçtım.
Traktör sürüyorsun kanka.
Kanka gösteririm.
Traktör nasıl olur?
Gösteririm. Sola kaçtığımı gösteririm.
Hı.
Ya tamam kanka.
Sarı şeylerin içinden gözüküyor adamın nereden geldiği.
Kanka sonunda da durup durup salabiliyordun oğlum.
Kerem de ismi görmediği için beni Domallo sanmış olabilir.
Oğlum sonunda da durup salabiliyordun oğlum.
Yok kanka, niye salayım?
Niye salmıyorsun oğlum? Biz Domaldo'ya Kerem'e salmıştık.
Tamam, git Domallo'ya da sal o zaman. Ben salmadım Kerem'e, siz saldınız.
Kanka ne sal?
Harbi oğlum.
Ya kanka mal mısın? Bok sen salmadın bu arada. Sen oyundan çıktın direkt.
Kanka ben o maç oyunda değildim. Kerem ben o maç oyunda mıydım oğlum?
Oyundaydın. Oyundan.
Hangi maçı diyor bunlar?
Yok kanka. Bu oyunu
Senin ilk winini demiyorlar mı? Ben oyunda mıydım o zaman?
Evet kanka oyundaydın.
Ya bir sus sen, adama soruyorum. Kerem
Lan ne adamı?
Oğlum ben de salmıştım.
oyunda mıydım ben?
Lan ben de salmıştım. Efe oyundaydın da sen tripliydin.
Hadi sen ilk gününü
Ha tamam.
Harbi oğlum sen
saldığın için sana
Tamam kanka, ben salmadım.
tripliydin en
Siz salmışsınız yine de.
seni ittireceğim arkadan.
Sen de saldın oğlum işte. Sen de saldın.
Hayır oğlum.
Glide glide yapıyordun ama. Ne salmadın?
Oğlum Efe trip atıyordu.
Yok.
Konuşmuyordu.
Evet oğlum konuşmuyordu.
Hatırlamıyorum.
Arkada bir şeyler yapıyordu böyle.
Kanka ben salmadım yine de.
Zıplıyordu.
Siz saldınız.
Salmış oluyorsun kanka. Salmış oluyorsun.
Kanka tamam, buna saldıysan bile, Kerem'e saldıysan bile Domallo'ya salmıyorum.
Oğlum.
Allah Allah, bir birinci oldum, ne abarttınız ya?
Harbi kanka. Tamam oğlum birinci oldum. Abartıyorsak niye salmıyorsun yani?
Oğlum abartan sen
Abartıyor.
Kanka istemiyorum ya.
misin? Domaldo abartıyor.
Neyi istemiyorsun oğlum?
Kanka salmak istemiyorum.
Adam birinci olmuş. Yani.
Daha çok çalışsın, daha çok birinci olsun.
Tamam şerefsizsin o zaman. Çalışsın ne alaka oğlum, mal mısın?
Girsin maça kazansın kanka. Tek başına girsin, ilk winini orada alsın.
Ay 2 yılda bir giriyoruz zaten.
Tek başına girsin, ilk winini orada alsın.
Adamın benden daha iyi setup'ı var. Adam hiçbir şey yapamıyor.
Tamam.
Anca bir insan kaka bir insan kalkıyor. Ben de dedim zamanında, ben de dedim. Evet.
Ne diyorsun oğlum sen, ne anlatıyorsun?
İkinci olmak kötü bir şey mi oğlum sanki?
Ya ne bileyim ben de susak tamam.
Neyse kanka uzatmayalım. Sadık gudurdu. Sonunda da zaten küfür etti. Gudurdu buradan belli oluyor. Belli oluyor. Hiçbir şey demediğim halde adam sövdü çıktı, gudurdu işte.
Tamam gelin biz girelim. 2'ye 2 snipers vs koşanlar yapalım. Tamam.
Aga be o çok iyiydi lan.
Harbi o acayip iyiydi bu arada.
Harbi oğlum o çok iyi.
2'ye 2 atak.
Kerem yine sen de bir olsun. Sadık yine de bir arar mısın kanka?
Ne diyor?
Kanka ara çağır yine de bir.
Sadık'la LOL giriyoruz oğlum biz. LOL giriyoruz LOL LOL.
Ne lol oğlum?
Harbi oğlum ne lol?
LOL bildiğin LOL League of Legends var ya.
Tamam ben de gelirim o zaman.
Ya böyle lol mu ya?
Ya ne obez oyunu kanka bu ya.
Biz gelsek bile almayacak kanka.
Şu anda LOL oynuyorsun şu anda, obez oyunu diyorum.
Kim oğlum?
Tamam kanka tamam.
Kim obez oyunu diyor lan?
Vay tamam şaka
Sıhali. Sıhali.
Ha.
demiş oğlum.
Sadık Çağrı başlamayın kanka, bize gelelim.
Kanka ne biz de gelelim ya.
Oğlum adamlar
Buzlar geldi.
kim geldi?
Arkadaşlar birinci olduk. Sadık çok fena gudurdu.
Miguel Diaz.
Gudurdu.
Çok fena gudurdu. Kerem bir gudurdu der misin böyle balgamlı balgamlı?
<laughs> Beyler Sadık çok fena gudurdu.
Heh.
Ben Kerem yapamıyorum al.
Easy win aldık.
Oğlum onu ben kısalttım.
Easy win aldık. Aptal Sadık da kudurdu.
Sadık bir
Kufur etti çıktı.
durdu.
Sinek. Satik.
Gudurdu.
Satik.
Neden lan?
Gudurdu.
At seni.
Çağrı'da şanssızlık oldu. Görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay. Bay bay.